Da liegt die Männerwerk
Hey,
Hi, hier ist eine Kuh, aber gern präsentiert hier.
Gel burada.
İyi maşallah.
Az önce anaç ineklerin çekimini yaptığımız ahır. İnekler orada. Gördüğünüz gibi çok büyük bir ahır. Ee, içerisinde kaç tane inek olduğunu söylediler ama anlayamadım. Yabancı şeyinden. Ee, çekimlerle uğraşıyorum bir yandan da. Ee, işletmenin içerisinde şu gördüğünüz ahırın içerisindeki e, hayvanların sağılır durumda hayvanların günlük laktasyon ortalaması kırk iki litre. Yani taze gebeler kuruya çıkacaklarla birlikte harmanlandığında sağılır hayvanların günlük ortalaması kırk iki litre. İçerisinde bir laktasyonda tek başına on sekiz ton süt vermiş olan inek var. Danimarka Damızlık Birliği'nden ödül almış. Tek başına bir laktasyonda on sekiz ton. Zaten on iki tonlar, on dört tonlar, on beş tonlar sıradan rakamlar burada. Bu tarzdaki işletmelerde. on sekiz ton ödüllü işletmedeyiz şu anda. Ee, adamların bu kadar başarılı olmasının sebebinden bahsedeyim kısaca. Bakın karşısı ot sılajı deposu, yan tarafı mısır sılajı deposu. Adamların mükemmel bir ot sılajı var. Mükemmel bir sıl-, e, mısır sılajı var. Taneleri parçalanmış, kuru maddesi oldukça yüksek. E, ot sılajı mükemmel şekilde yapılmış, partikül büyüklüğü. Hayvanların altında, ineklerin altında kauçuk yataklık yok. Hayvanların altında deniz kumu benzeri, şurada bakın dağ gibi yığılı incecik bir kum var. İnekler kumun üstünde yatıyorlar içeride. Şimdi de aynı ahırın, bakın orası inek ahırı, burası genç düvelerin olduğu ahır. Şimdi burasını çekeceğim sizler için. Evet. Şöyle görüntülerini birlikte izleyelim.
Sağ taraftakiler henüz e, sekiz, on, on iki aylık olan düveler. Sol taraftaki düveler de tohumlama adayı olan genç düveler. Bunlar boğa altı düveler. Karşıda da bakın karşıda da gebe düveler var. İşletmenin gebe düveleri var. Şöyle hızlıca bir yürüyelim. Bunlar boğa altı tohumlama adayı olan düveler. Yaşları on üç, on dört, on beş aylık olan düveler. Gene önlerinde yığılı vaziyette ot sılajı ve mısır sılajı. Burada fabrika yemi kullanılmıyor. Tahıl kullanılıyor. Arpa ezmesi, mısır unu, e, yani mısırı kepek formatına kadar eziyorlar. Bunun içerisine katıyorlar. Bunun haricinde de hayvan başına e, bir buçuk iki kilogram premix dediğimiz, bizim konsantre yem dediğimiz e, konsantre yem kullanıyorlar. Bunlar dediğim gibi henüz genç olanlar. Hava acayip soğuk, ellerim dondu. Telefonu zor tutuyorum elimde. Eksi beş derece. Hava ve işletmenin etrafı açık. Bakın şurada hava perdesi var sadece. Şunlar bizim yeşil seracıların kullandığı perde. İşletmenin bu tarafı açık. Şimdi hızlıca gebe düvelerin olduğu tarafa geçelim. Oradan da görüntü alalım. Ekip beni bekliyor çünkü. Bunlar da gebe düveler. Ha, izin aldık mı? Tamam. Evet, burası da gebe düveler arkadaşlar. Bakın hayvanların altı. Bu defa burada saman var. Maşallah. Maşallah. Hayvanların cidegoları çok iyi. E bu kadar yüksek proteinli gıdalarla beslenirlerse kaba yem olarak maşallah, maşallah, maşallah. Genetik seviyesi çok yüksek. Kamera nasıl gösteriyor bilmiyorum hayvanların durumunu. Çünkü bir yaklaştırıyorum, bir uzaklaştırıyorum, sığdıramıyorum hayvanları. Uzaklaştırınca küçük gözüküyorlar. Yaklaştırınca bakın.
Çok güzel maşallah. Bu grubun içerisinden Allah'ın izniyle önümüzdeki on on beş gün içerisinde seçim yapacağız. Maşallah, maşallah. Maşallah. Çok güzel. Hayvanlar fizik, kondisyon, boy, poz, anne verimlilikleri. Danimarka bu işi aşmış. Evet, bunlar da bu, bu taraf boğa altı olanlar. Az önce karşıdan çektiğim hayvanlar. Bunlar henüz tohumlu değiller. Gebeler de bu tarafta. Hop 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 hop. Bu kızlar beni takip ediyor. Hey! Oynarken atlarsın üstüme de. Evet, çekimlerimiz devam edecek tekrardan. Gebe düveler bunlar. Az önce içeriden çektiğim düveler. Hayvanlar yem yolundan on beş santim aşağıda.
Ja, ja, gør de bare det. Fordi det klager vi spørger om det hele tiden. Han er ikke gang. Men han har en hemmelig stor øh, Facebook, ham der, det kan jeg godt sige.
Sieben, acht Liter. Ja. Kälbern müssen eigentlich sehr, sehr gut gewachsen, wenn, wenn die jünger ist.
Daha süt emen buzağlara bakın önünde mısır sılajı. Bizim vermeyeceğimiz şeylere ya da bizim hocalarımızın bize yanlış dediği şeyleri adamlar veriyorlar. Danimarka'dayız arkadaşlar. İçerisinde görebildiğim kadarıyla buğday var, arpa var, soya var ve mısır sılajı var. Burada serbest şekilde su var ve buzağların keyfini görüyorsunuz. Günde de e, sekiz saat arayla e, toplamda sekiz litre süt veriyorlarmış buzağlara. sekiz saat arayla yirmi dört saat içerisinde toplam sekiz litre süt. Bunlar dişi buzağlar. Evet. Buyurun arkadaşlar. Yem deposunu bulduk. Çiftliğin yem deposunu bulduk. Ne varmış arkadaşlar yem deposunda? Bakın. Ot sılajı. Görüyorsunuz adam dağ gibi dağ gibi yığmış. Şöyle geri çıkayım. Yan tarafta mısır sılajı. Bu ot sılajı. Yem deposu burası arkadaşlar. Şöyle hızlıca hızlıca size mısır sılajını da göstereyim. Görün bakalım. Bakın ot sılajı nasıl siyah. Bakın mısır sılajı nasıl sapsarı. Buyurun size yem deposu. Ne hikmetse çuvalların olduğu depoyu bulamadım yalnız. Çuvalların olduğu depoyu bulamadım. Bakın dağ gibi adam yığmış. Mısır sılajı buyurun. Elimle koparamıyorum anasını sattım. Adam öyle bir tepmiş ki. Bakın taneler, partiküller. Görüyor musunuz?
Yem deposunun kaynağı burası demek. Adamların yapmış olduğu rasyonun ana temel iki maddesi ot sılajı, mısır sılajı. Bunu yoncayla, yonca kuru otu ve kuru ot ile karıştırıyorlar. Kaba yem hayvanların önünde sınırsız olarak duruyor. Onun haricinde de protein premixi dedikleri, bizim konsantre yem dediğimiz katkıdan da hayvan başına kullanıyorlar. Her grubun kendine özel olarak yemlerini yapıyorlar. Hayvanların altında kauçuk yatak yok arkadaşlar. Bakın hayvanların altında şu kumdan var. Deniz kumu. Aynı bizim deniz kumunun aynısı. Hayvanların altına da yataklıklarda bu kumdan var. İnekler hepsi birbirinden güzel maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Bu çiftlikte bir laktasyonda on sekiz ton. Evet, yanlış duymadınız. Bu çiftlikte bir laktasyonda on sekiz ton süt veren inek var. Ve ödül almış. Damızlık Birliği'nden ödül almış. İneklerin cüssesini görüyorsunuz. Kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama inekler bir kere en az benim boyumca var. bir seksen çok rahatlıkla var. Şu önümde duran inek bir seksen. Maşallah maşallah. Tank. Tank gibi hayvanlar. Evet. Bir başka videoda görüşmek üzere.